Anne, her gün dişlerimi fırçalamak zorunda mıyım? Bugün fırçalamasam olur mu?
Sence olur mu? Peki fırçalamazsak dişlerimize neler olur biliyor musun?
Ne olur ki?
Dişlerimiz yemek yerken minik minik kırıntılarla dolar. Bu kırıntılar dişlerimizin üzerinde kalırsa mikropçuklar gelir.
Mikropçuklar mı? Onlar da kim?
<laughs> Görünmez minicik canlılar. Onlar şekerli yiyecekleri çok sever. Eğer dişlerimizi fırçalamazsak bu mikropçuklar dişlerimizi yavaş yavaş çürütür.
Çürütür mü? Aa!
Evet tatlım. Dişlerde küçük delikler açarlar, buna çürük denir. Ve çürüyen dişler bazen ağrır.
Aa, diş ağrısı istemem. O zaman diş fırçalamak çok önemli.
Aynen öyle. Günde en az 2 kez sabah kahvaltıdan sonra ve akşam yatmadan önce fırçalarsak dişlerimiz tertemiz ve güçlü olur.
Peki fırçalamazsam dişlerim yok olur mu?
Uzun zaman fırçalamazsak dişlerimiz zayıflar. Ama biz dişlerimizi her gün fırçalarsak onlar hep bizimle kalır.
O zaman ben her gün fırçalayacağım. Dişlerim bembeyaz parlasın isterim.
Harika! Fırçalarken de yavaş yavaş üst dişlerden alt dişlere, önden arkaya. Sanki dişlerimize minik bir masaj yapar gibi.
<laughs> Diş masajı çok komik.
Evet ve sonunda mis gibi ferah bir nefes, pırıl pırıl dişler.
Oh, mis gibi.
Hadi şimdi birlikte fırçalayalım. 1, 2, 3, başla. Fırçala, fırçala, pırıl pırıl dişler. <laughs> Hoşçakalın. Dişlerinizi her gün fırçalamayı unutmayın.